Piyasalara yansıyan yorum alma zamanı. GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bugün bizimle birlikte. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Borsa İstanbul'la hemen başlayalım. Bu süreci ben biraz özetledim aslında piyasalara bakarken. Fed'in faiz artırımı, bununla birlikte merkez bankalarının eş zamanlı politika faizinde yaptığı değişiklikler piyasada biraz daha hissiyatı, risk iştahını baskılamış durumda. Borsa İstanbul pozitif ayrışır noktadaydı hep sene başından bu yana ama bu son süreçte biraz daha nasibini alıyor gibi, bir de bankacılık tarafındaki hareketliliği çok fazla konuştuk. Şu an için nasıl bir görünüm var? Endekste, trendde herhangi bir değişiklik var mı? Buna ilişkin sizin görüşleriniz neler? Genel bir yorumla başlayalım.
Tabii global tarafta son süreçteki açıklamalar, merkez bankaların aksiyonları, piyasa fiyatlama üzerindeki etkileri gerçekten dikkat çekiyor. Büyük oyuncuların çok daha agresif bir tonda vermiş olduğu mesajlar, para birimleri üzerindeki baskıları gerçekten burada global tarafta çok sert değişimlerin olmasına olanak tanıyor. Tabii biz bu noktada globalden ayrışan bir profil izliyoruz. İzlemeye de devam edeceğiz. Ama biz kendi iş dinamiklerimizde özellikle son dönemde gerek borsada gerek bankacılık tarafına yaşanan yukarı yönlü hareket ve akabinde bankacılık önderliğinde ve diğer sektörlere de ulaşan o satış baskısı ister istemez biraz borsamız tarafında moralleri bozmuştu. Son zamanlardaki o düşüşlerin belli başlı noktalarda stabil kalmaya çalışması bu noktada sevindirici. Özellikle bu ayda tamamladıktan sonra, yani vadeli taraftaki süreçte tamamlandıktan sonra Ekim ayında daha iyimser bir performans içerisinde olabilme ihtimali var. Tabii bu hafta özellikle borsa ve şirketlerin performanslarında nasıl bir reaksiyon olacak, bunu da izlemek gerekiyor. Şu an için Borsa İstanbul 100 Endeksi 3280 seviyesinden geçiyor. Kabataslak 13 periyotluk üstel hareketli ortalama 3295 civarları. Yani biz buna 3300 olarak izah edebiliriz. 3300 seviyesi üzerinde henüz bir kalıcılık hareketi izleyemiyoruz. Yani evet, alt tarafta gerek bankacılık endeksinde, gerek Borsa İstanbul 30 endeksine, gerek 100 endeksinde bir dip çabası var, bir dengelenme çabası var. Ama üst tarafta yukarı yönlü bir teyit kazandıracak fiyatlama reaksiyonları henüz göremiyoruz. Bu anlamda 3300'ün üzerinde bir kalıcılık hareketine ihtiyacımız var. Aksi takdirde bir miktar daha denge çabası içerisinde yatay fiyatlama reaksiyonları izleyebiliriz.
Burada sanayi endeksi bankacılık kıyaslamasında orada biraz daha işler daha iyimser gibi duruyor. Hani sanayi tarafındaki şirketlerin bu noktada biraz daha ayrışabileceği ve pozitif reaksiyonda etkisini sürdürebilme ihtimalinin fiyatlama grafiğinde baktığımız zaman ihtimal dahilinde olduğunu söyleyebiliriz.
Bir yandan da bankacılığı şöyle bir detaylandıralım. Bu süreç aslında bankacılığı oldukça pozitif etkilerken işte bir taraftan geldiğimiz noktada o düzeltme hareketini gördük. Şimdi teminat tamamlama hususundaki süreç tamamlanıyor. Sakinleşme beklentisi var. İşte ay sonu kontratlar süreleri doluyor vesaire vesaire. Bankacılık tarafındaysa karlılıkların devam etme beklentisi var. Bir önümüzdeki yine takip edeceğimiz finansallarda da benzer performanslar sergileneceği beklentisi var. Bu yine bankacılıkta benzer bir değerlemeyi, benzer hareketliliği getirir mi? Biz toparlanmayı görecek miyiz? Oradaki beklentiler nasıl?
Toparlanmayı göreceğiz ama eski popülaritesindeki hareketleri görebilir miyiz? Burada bir soru işareti oluşabilir. Tabii şuna da dikkat etmek lazım. Yani bu aydaki performansı itibariyle son yukarı yönlü hareketler ve geldiği geri çekilmelere baktığımız zaman da şu anda %7 negatif tarafta Eylül ayı performansında. Yıllık bazda baktığımızda %90 ve bankaların piyasa değeri bölü defter değerlerine baktığımız zaman hala birin altında. Yani bu anlamda yeni dönemde enflasyon temasıyla birlikte getiri arayışındaki yatırımcılar hisse senetlerine tercihlerini devam ettirecektir. Burada hangi sektör ve şirketler geride kaldı? Bunların ayrışması içerisine girecek. Bankalar tabii ki yeni dönemde yine portföylerde olacaktır. Ama hani şu da bir gerçek ki sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer hesabı, biraz insanlar burada temkinli yaklaşıp belki de farklı sektörler üzerine bir ayrışma dinamiği içerisine girebilir. Bu anlamda da tabii ki ister istemez portföylerde olacaktır ama eski rağbetini görebilir mi? Burada bir soru işareti olabilir. Diğer sektörlere de bu anlamda bakmakta fayda olduğunu da söyleyebilirim.
Diğer sektörlere nasıl bakalım, orayı biraz detaylandıralım. Yani süreçle beraber hep ayrışmadan bahsediyoruz. Bahsetmeye de devam edeceğiz ki biz bunu içeride hisse bazlı olarak da konuşuyoruz. Mesela portföylerle ilgili güncellemeler noktasında neler ön plana çıkıyor? Bundan sonraki süreçte biraz daha yatırımcı neye dikkat etmeli, neye eğilmeli, hangi sektörler, hangi hisseler?
Kesinlikle katılıyorum. Yani yeni dönemde bir ayrışma içerisine gireceğiz ve burada da yatırımcıların hisse tercihlerinde gerçekten ciddi bir araştırma içerisine girmesi gerekiyor. Mesela çok basit bir örnek verecek olursak şu anda sektörlere baktığımız zaman yılbaşından itibarenki performansında ulaştırmada %219, Onu elektrik %168'de ve akabinde daha sonra hizmetler sektörüyle %103 ile ilk 3 sırada olduğumuzu söyleyebiliriz. Peki geride kalanlar ne? Metal ana sektörü %13'lerde, iletişim %18'lerde, bilişim %20'lerde. Burada sanayi tarafa baktığımız zaman da %56'larda, bankacılık %91'lerde. Yani baktığımız zaman en top ve en dip bölümü banka ve sanayide orta noktada olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Banka üst bölüme daha fazla yakınlaşmış durumda. Burada her sektör içerisinde geride kalmış şirketler hangileri ve ciddi performans sağlayan şirketler bu anlamda hala portföylerde devam ediyor mu? Bunlara bakmak lazım. Örnek vereyim, ulaştırma tarafında işte bir tane şirket var ve çok ciddi performans sağlarken diğer şirket onun gerisinde kaldı. Ama o portföylerde en top noktada olan o ulaştırma şirketi hala devam etmeye çalışıyor. Ya da işte buradan ayrışma içerisine girip o sektör, o içerisindeki şirket ilgili sektör içerisinde yeni pozisyonlanmalara geçebiliyor gibi. Yani burada çok net bir şekilde iyice araştırılma yapılması gerekiyor. Mesela en basit metal ana sektör, Ereğli ve Kardemir'in de içinde bulunmuş olduğu yıllık bazda, yani yılın başından itibaren %13 performans pozitif tarafta. Yani neden geri kaldığını globaldeki yansımalardan çok net bir şekilde biliyoruz. Gelecek dönemde bu problemler, globaldeki problemler devam edecek mi? Evet, devam etmek durumunda kalacak. Peki bu noktada bu sektör içerisindeki şirketler ayrışabilecek mi? Bunların detaylandırmaları gerekiyor. Yani her sektör içerisinde tabii ki burada geride kalmış şirketler var. Perakende şirketlerinde de, sektöründe de var. Ulaştırma tarafında da var. Metalde de var. İletişimde de var. Madencilikte de var. Yani bunların araştırmaları yapıp ve özellikle bu noktada araştırma raporlarının dikkatle takip edilmesi, incelenmesi elzem olacaktır. Çünkü yılın son çeyreğine giriyoruz. Her şirketin değil, özellikle temel ve teknik göstergelerle bu anlamda uyum sağlayacak şirketlerin peşinden gidebilmek, onlara ortak olabilmek en azından şu anki puslu görüntüde çok önem arz ediyor. Çünkü global tarafta özellikle büyük oyuncuların agresif faiz politikaları ve global borsalarda ciddi anlamda yaşanılan aşağı yönlü hareketler her ne kadar çok kritik bölgelere geliyor olsak da, örnek veriyorum S&P 500, 3500, 3550 gibi çok kritik bir bölgeye yaklaşıyor olsak da burada henüz o tarafta bir yukarı yönlü potansiyel sinyali görülmüyor. Yani globalde de bir baskı havası var. İşte bu sebeple de yerli yatırımcıların da büyük bir çoğunluğunun olduğu borsamızda bu bilinçle şirketlerin takipleri çok daha önemli olacaktır.
Hı hı.
Doların rallisiyle ilgili ne konuşmak lazım? Şimdi tahvil tarafındaki hareketliliği de görüyoruz. Bir taraftan orada takip ettiğim seviyeler 10 yıllıkları konuşacak olursak 90'ları, 3.90'ları ifade eder nitelikte ve makasın gitgide açıldığını, fakat bu resesyon okumasının hisse piyasalarına yeterince yansımadığını ifade etmiştik sık sık. Yeniden bir ayı piyasasının kapısı aralandı gibi. ABD tarafında tabii ihale görüyoruz ama işte zayıf. Bir taraftan gelişmiş ülke para birimleri bile rekor düşük seviyelere gelmiş durumda. İşte yenden bahsettik, müdahaleleri görüyoruz. Sterlini sürekli konuşuyoruz. Opsiyon piyasasında sterlin dolar paritesi için fiyatlamalar konuşuluyor. Bugün biraz daha nefes mi aldı? Bu ivme kaybettiğini takip ediyoruz ama hani bir normalizasyon bu tarafta da görecek miyiz mesela? Bu tahvil ve para piyasalarında neler oluyor?
Aslında global taraftaki haber akışlarının piyasa üzerindeki etkisi ve yeni dönemdeki biraz durgunlaşma imareleri çok nizami. Çünkü genelde büyük oyuncular önceki zamanlarda verdikleri mesajları piyasalara alıştırır ve piyasalar belli bir fiyatlama içerisine girdikten sonra normalleşme çabası içerisine girer. Yani aslında biz şu anda Amerikan Merkez Bankası Fed'in yıl sonuna kadar faizlerini kabataslak 4.25-4.50 aralığına çekebilme potansiyelini biliyoruz. Bunu Chicago Ticaret Borsası'nın vadeli tahminlerinden de görebiliyoruz. Zaten Fed toplantısındaki beklentilerden de bunu kabataslak görebiliyoruz. Tabii burada biraz sürpriz gelişme İngiltere tarafından vergi indirimi, tarihsel anlamda baktığımız zaman en yüksek vergi indirimi, ilk akabinde Merkez Bankası'na beklenen baskı.
Evet. Evet.
Bunlara baktığımızda biraz tabii ki o tahvil tarafındaki baskılar ister istemez devam ediyor. Burada Amerika özelinde konuşacak olursak 10 yıllıkların %4 üzerinde bir potansiyel oluşturabilme ihtimali yeni dönemde ön planda. Çünkü Fed'in faiz politikası hem bu yılın sonunda hem de 2023 yılında da devam etmektedir diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkılar için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bizimleydi.